Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir 3 kuruşa bilgi vereceğimiz videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bilgilere geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Video like, kanala abone olmayı ve yorumlarda arkadaşlar 3 kuruşta kimi görmek istiyorsanız onları da yorumlarda bırakmayı unutmayın. Hadi hemen bilgilere geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 3 kuruş 2. bölümü ile de ekranlarda damga vurmaya başardı. Artık Kartal ile Efe birlik oldular. Çünkü İrfan'ı yakalamak zorundalar. Bu bölümde İrfan'ı yakalamak için sırt sırta veren Kartal ile Efe İrfan'ın peşinden gidecekler. Fakat İrfan cesur olduğu kadar çok zeki hareket eden biri olduğu için düşünmeden asla bir şey yapmayacak. Yoksa en ufak bir hatasında yakalanabileceğini kendisi biliyor. Biliyorsunuz ki İrfan'ın bir infaz tahtası vardı ve orada kimleri öldüreceğini sıra sıra planlamış ve resimlere de koymuştu. İrfan 3. bölümde de infaz tahtasından birkaç kişi daha eksiltmeye devam edecek. Biliyorsunuz ki infaz tahtasında Mesut da var. Fakat Aras Bulut İynemli Azat adlı karakter ile diziye giriş yapacak ve bunu Mesut tarafından, Mesut üzerinden yapacağı için Mesut 2 veya 3 bölüm içinde arkadaşlar ölecek. Mesut öldükten sonra ise Aras Bulut İynemli'nin canlandırdığı karakter Azat diziye muhteşem bir giriş yapmış olacak. Ama biliyorsunuz ki Aras Bulut İynemli bir bölümlük bir konuk oyunculuğu anlaşması var. Biliyorsunuz ki Bahar yani Nesrin Cavadzade diziye 2. bölümde güzel bir şekilde giriş yaptı ve babası da Nezih Bey giriş yaptı. Bahar babasına ihanet edecek çünkü istemediği birisiyle zorla evlendirilecek. Ayrıyeten de onun yüzünden hayatı karardığı için ona ihanet edecek arkadaşlar. Arabasına binip arka koltukta Bahar'ın karşısına Kartal çıkmıştı. Önümüzdeki bu bölümde ise Bahar Kartal ile işbirliği yapacak. Çünkü fakat bu işbirliği ilerleyen zamanlarda da aşka dönüşecek. Bahar ilerleyen zamanlarda Kartal kendisine yardım ettiği için kafası karışacak ve Kartal'a aşık olacak. Aynı zamanda Kartal da Bahar'a aşık olacak. Fakat bu senaryo arkadaşlar bayağı ileriki bölümlerde olacak. Size şöyle bir bilgi vereyim. Kartal Bahar senaryosu arkadaşlar Çukur'daki biraz Efsun Yamaç senaryosuna benzeyecek. Çünkü Efsun Yamaç'ı korumak için babaannesini öldürmüştü. Bahar da hem özgürlüğü için hem de Kartal'ı kurtarmak için babasını öldürebilir. Biliyorsunuz ki bir şansım olsa ilk kimi öldüreceğimi biliyorum demişti Bahar babasına. Ama bunlar ilerleyen zamanlarda olacak. Kartal'ın evinin sağ tarafındaki duvarda büyük bir şey yapılıyordu ve orada arkadaşı üstü kapalıydı. Orada ne olduğu bilinmiyor fakat biliyorsunuz ki 3 kuruş başlamadan önce biraz boyunca çukurda olduğu gibi 3 kuruşta da bir işaret olacağını söylemiştik. Ve Kartal'ın evinin sağ tarafındaki duvara bu yeni simgenin büyük bir resmi duvara çiziliyor şu anda. Büyük ihtimalle de arkadaşlar duvara resim çizilirken orada bir kartal resmi gözüküyordu. Büyük ihtimalle arkadaşlar tam kartal olmasa da kartal resmini andıran bir resim olacağını, bir simge olacağını ben de düşünüyorum arkadaşlar. Belki de arkadaşlar biliyorsunuz ki kartalın elinde ÇP yazısı var. Belki de ÇP yazısı da olabilir. Şu an öyle bir bilgi yok ama o duvarda kesinlikle 3 kuruşun çukurdaki gibi bir simgesi olacağını söyleyelim. Kartal bu bölümde Çukur'un İdris babası gibi baba olacak. Çukur'un babası İdris'ti.
Bu bölümden itibaren de Çıngıraklı'nın babası Kartal olacak ve Kartal birçok şeyi düşünüp babası olacak. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz ikinci bölümde baba olmayı istememişti. Çünkü babası olması için onları koruması gerekecekti ve ölmesine bile hak tanınmayacaktı. Ölmesi için korkacaktı. Fakat Kartal ölmek için korkmayacaktı. Ama arkadaşlar bu son ölüm onun canını çok yaktığı için bu bölümde arkadaşlar Çıngıraklı'nın babası Kartal olmuş olacak. Biraz da arkadaşlar Leyla ile Efe'den biraz bahsedelim. Leyla ile Efe'nin arkadaşlar arası iyice samimileşti ve bu ilerleyen bölümlerde de daha da çok samimileşmeye devam edecek ve bu bölümlerde daha da çok samimileşmeye devam edecek. Leyla da Efe'ye romanlara karşı önyargılı olmamasını zamanla gösterecek ve zamanla da arkadaşlar Leyla ile Efe birbirine aşık olacak. Fakat bu bayağı uzun sürecek bir iş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce de sosyal medyada dolaşan bazı asılsız haberleri açıklığa kavuşturmak istiyorum. Sosyal medyada arkadaşlar birçok kişi dizinin erken final yapabileceği şimdiden konuşmaya başladı. Aslında arkadaşlar öyle bir şey yok. Show TV ile Ay Yapım arkadaşlar 3 kuruş için tamamen bir sezonluk bir anlaşma yapıldı. Koskocaman bir sezonluk bir anlaşma yapıldı ve bu film arkadaşlar reytingleri çok kötü bile alsa bir sezon sürecek. Tabi sezon sonunda istenilen reytingleri alırlarsa, yani sezon sonunda istenilen seviyede reyting olursa ve arkadaşlar Show TV ile de anlaşılırsa arkadaşlar ikinci sezonu gelir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Show TV sezona iyi başlamak için geçen sezon arkadaşlar birçok sağlam dizilerini bitirmişti. Bunların içinde Çukur ve Ramo, ayrıca Kuzey Yıldızı da vardı arkadaşlar. Çukur'da arkadaşlar hem yeni sezonda bomba dizilerle başlamak için hem de arkadaşlar Çukur'da anlaşamadıkları için arkadaşlar senaryoya son verilmişti. Bu böyle bir şey de arkadaşlar sezonun sonunda olabilir ya da arkadaşlar çok beğenilirse ikinci sezonda Show TV için anlaşılabilir arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da arkadaşlar. Okullardan dolayı kusura bakmayın 3 haftadır video atamadım. Sizlerden çok özür diliyorum arkadaşlar. Yarın da arkadaşlar bir sıkıntı olmazsa çok güzel bir video gelecek. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yarınki güzel videodan haberdar olmak için videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.